Gıda maddeleriyle alet ve ekipmanların temizlenmesinde kullanılan evyeler. El yıkama evyelerinden ayrı bir yerde tüm alet ve ekipmanların yıkanması için uygun yıkama yerleri kurulmalıdır. Gıda maddelerinin temizlenmesinde kullanılan evyeler, el yıkama evyelerinden ve diğer evyelerden ayrı bir yerde bulunmalıdır. Yıkama evyelerinde sıcak ve soğuk su bağlantıları bulunmalıdır. Yıkama yerleri ve evyeler sürekli temizlenmeli ve dezenfekte edilmelidir. Teknik donanım, alet ve ekipman. Genel şartlar. Gıda maddelerinde kullanımına izin verilen alet ve ekipmanlar tek kullanımlık kap ve ambalajlar hariç temizlik ve dezenfeksiyona imkan verecek, gıda maddelerinin olumsuz olarak etkilenme riskini en aza indirgeyecek şekilde uygun malzemeden yapılmış olmalıdır. Makina, alet ve ekipmanlar kullanıldıktan hemen sonra bekletilmeden temizlenmelidir. Üretim alanlarında üretimde kullanılmayan alet, ekipman, makine ve malzeme bulundurulmamalıdır. Alet, ekipman ve makineler. Gıda maddeleriyle doğrudan temasta bulunan makineler ve aletler, örneğin mikserler, temizlenebilir, dezenfekte edilebilir olmalıdır. Bu alet, ekipman ve makineler korozyona dayanıklı ve toksik olmayan malzemeden yapılmış olmalıdır. Ekipman, kendisinin ve çevresindeki alanın yeterli temizliğine imkan verecek şekilde yerleştirilmelidir. Ekipman ve taşıma kaplarında korozyonu önlemek için kimyasal maddelerin kullanılması gerektiğinde bu maddeler kullanma talimatlarına göre kullanılmalıdır. Gerekli olan makine ve aletlerin düzenli olarak kalibrasyon kontrolleri yapılmalı ve kayıt altına alınmalıdır.
Yardımcı ekipmanlar. Yardımcı ekipmanların muhafaza edildiği yerler kolayca temizlenebilir olmalıdır. Temizlik için muhafaza yeri veya yakın çevresinde bir içme suyu bağlantısı ve zeminde atık su kanalı bulunmalıdır. Yıkanmış ve yıkanmamış karışım kapları elle sadece alttan ve dıştan tutulmalıdır. Gıdaların sunumu sırasında kullanılan tepsiler kolay temizlenebilir, dezenfekte edilebilir özellikte olmalı ve hijyenik bir şekilde tüketiciye sunulmalıdır. Atıkların taşınmasında kullanılan kaplar, üretimde kullanılan diğer kaplardan farklı renkte ve içindeki maddelerden etkilenmeyen yapıda olmalıdır. Yardımcı ekipmanların zeminle teması engellenmelidir.